Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Ve şerru men mâzâ lena delilu in lem yuhalif şer'unel celilu in lem yuhalif şer'unel celilu. Buradan konuşmuştuk abiler. Değil mi? Şeye kadar okuduk. Ve in yekun bir ra'yi la yuqalu fe hukmuhu rafu ala ma kalu. Bizden öncekilerin sözleri, bizden öncekilerin şeriatları bizim için hüccet midir? Bu mesele hakkında konuştuk. Devam edelim inşallah abiler. Kalmış olduğumuz yerden. Geçmişle alakalı bir şey konuşmaya inşallah ediyorum gerek yoktur. Dedi ki müellifimiz Amir Behçet: Masalihul ibadi aynil mursele leyset bihücce ve qile mu'mele ve hiye zaruriyat vel hacatu tahsinuha rattabahat thiqatu evveluha ad-dinu ihfazan فَالنَّفْسُ فَالنَّسْلُ فَالْعَقْلُ فَمَالٌ خَمْسُ. Şöyle söyledi. Masalihul ibadi anil mursele. Masalihul ibad dedi. Masalihul ibaddan kastetmiş olduğum anil mursele o ki murseledir. Neymiş o? Hükmü. Leyset bi hücce. Hüccet değildir o. Ve kîle mu'mele. Bazıları der ki amel edilebilir. Yani hüccettir. Masalihul mursele onlar kısımlara ayrılır dedi. Ve hiye daruriyat vel hacatu tahsinuha. Zaruretler, hacetler ve tahsiniyatlar olmak üzere üç kısma ayrılır. Normalde burada atıf harfi kullanmadı. Daruriyat vel hacat ve tahsiniyat normalde demesi lazımdı. Beyte uygun bir şekilde düzenledi. Tahsinuha rattebaha thikatu. Onun bu halini rattebaha thikatu bu şekilde güvenilir olan kimseler sıraladılar. Evveluha dinu ihfazan. Onlardan birincisi dindir. İhfazan, ezberle onları. Yani aslında hepsini ihfazan, hepsinin sonunda var normalde ama buraya koymuş. Fennefsu, nefis. Birincisi din, ikincisi en-nefs, nefis. Fennesil, üçüncüsü nesil. 4, fel akıl. 5, femalun, maldır. Yani hamsu, 5 tane. İnşallah her biriyle alakalı konuşalım abi. Birinci olarak masalihul ibad dedi müellif. Masalih, maslahanın cemidir abi. Masalih, maslahanın cemidir. Maslaha normalde biliyorsunuz zaten anlamı menfaat anlamına gelir. Şöyle bir tanım yapmışlar. Demişler ki lügatçılar, usulcüler. Hiye celbu menfaatin ve def'u mudirra.
Maslahatı celbetmek ve zararı da def etmektir. Maslahat budur. Maslahatı, menfaati celbetmek yani kazanmak. Celbu menfaatin ve def'u mudirratin. Maslahatı yani menfaati celbetmek, kazanmak, zararı da def etmek. Bu iş, bu maslahattır. Masalihul mursele, murseleden kasıt ise yani hakkında şarinin yani ne emretmiş olduğu, nehyetmiş olduğu, yani ne hükmünü sabit kılmış olduğu, ne de kaldırmış olduğu şeylerdir. Bunun için masalihul mursele dedi. Yani konumuzun zaten başlığı masalihul mursele. Masalihul mursele bizim için hüccet midir? Masalihul murseleden ne kastedilmiştir? İnşallah bunlarla alakalı kısaca konuşmuş olalım. Birinci olarak dedi ki müellifimiz masalihul ibadi anil mursele. Masalihul ibaddan kastetmiş olduğum şey dedi o murseledir. Leyset bi hücce, o hüccet değildir. Ve kîle mu'mele, ve bazıları dedi ki o kendisi de amel edilebilir, yani hüccettir. Masalihul mursele abi birinci olarak İslam'ın maslahat olarak koymuş olduğu şeyler. Maslahatlar üç kısma ayrılır. Birinci olarak masalihun mu'tebara, yani maslahatun mu'tebara, mu'teber olan maslahatlar. Şeriat, İslam şeriatı Allah Azze ve Celle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir şeyi emretmiş, onun maslahatını da söylemiş. Ne için onun emredildiğini veya ne için ondan nehyedildiğini maslahatını da söylemiş Allah Azze ve Celle. Buna maslahatun mu'tebera, şeriatın mu'teber kılmış olduğu maslahatlar denilir. Mesela Allah Azze ve Celle dedi ki: وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ. يَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ, sana hayızdan sorarlar. قُلْ هُوَ أَذًى, de ki o eziyettir. O eziyettir. فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ. Kadınlar hayızlı oldukları zaman onlara yakınlaşmayın. Onlardan uzak durun. Hatta yethurn. Ta ki temizleninceye kadar. Allah Azze ve Celle kadınlardan bu dönemde, hayız döneminde uzak durulmasını emretti. Maslahat olarak neyi zikretti abi? Bu eziyettir dedi Subhanahu Teala. Yani bunun muteber maslahatı, şeriatın muteber kılmış olduğu maslahat burada eziyetin olmasıdır. İkinci maslahat türleri abi mulga olan maslahat türleridir. Yani mulga, maslahatun mulga. Maslahatun mulga şu anlama gelir. Onda bir maslahat vardır ama şeriat onu ilga etmiştir. Şeriat onu iptal etmiş. Yani şeriat onu kaldırmıştır. Mesela ne gibi kardeşler? Faiz. Faizde bir maslahat var mı? Faizde maslahat var abi. Ticarette, zahiren düşünün, ticarette bir maslahat var. Mesela adam ev alacak. Ev alabilmesi için kredi çeker, faizle kredi. Ev, yani zahiren ev almak bir maslahattır. Yani kişi zahiren bir fayda elde etmiştir. Faizin birçok alanda ticaretle alakalı veya insanlar arası birçok hukukta aslında bir maslahatı vardır. Ama bu maslahata rağmen şeriat bunu ilga etmiştir. Yani şeriat bu maslahatı kaldırmış, faizi haram kılmıştır.
Üçüncü olarak tabir, yani ne ilga edilmiş bir maslahat var ne de söylenmiş, naslarda gelen, zikredilmiş bir muteber bir maslahat var. Ama şeriat yani bu şekilde hiçbir şekilde onun hakkında bir hüküm tayin etmemiş. Yani bir maslahat zikretmemiş. Bunlara da masalihul mursele denilir abiler. Hakkında bir şey yoktur. Ne ilga edilmiş ne de muteber bir maslahat var onda. Bunlara masalihul mursele denilir. Masalih söylediğim maslahanın cemidir. Yani menfaati celbetmek ve zararı def etmektir. Mursele ise yani hakkında sabit bir hüküm yoktur. Şeriat onun hakkında sabit bir hüküm tayin etmemiştir. Masalihul mursele deriz biz bunlara. Masalihul mursele bunlar hüccet midir değil midir? Bununla alakalı müellifimiz dedi ki leyset bi hücce. Onlar hüccet değildir. Yani şeriatın zikretmemiş olduğu, beyan etmemiş olduğu bu tür maslahatlar bunlar hüccet midir? Hüccet olarak kabul edilir mi edilmez mi? Direkt müellif hükmü söyledi. Normalde hükmü sonunda söyleyecektim ama müellif burada söylediğinden dolayı ben de burada söylemiş olayım inşallah, ama tafsilatına değinelim. Allah azze nasip ederse. Leyset bi hücce ve kîle mu'mele. Bazıları dedi ki hüccettir. Masalihul murseleleri abi hüccet değildir dedi cumhurun ekseriyeti. Onlar hüccet değildir çünkü hakkında sabit bir şey yoktur. Veya eğer bir şeyde sabit bir maslahat varsa, bir zarar varsa zaten şeriat buna işaret etmiştir dediler. Cumhurun çoğunluğu. Ama bazıları dedi ki vakile muamele, onlardan bazı alimler dediler ki onlar masalih-i mursele bazı alanlarda hüccettir. Bazı alanlarda delil olarak getirebilir. Hangi alanlarda? Zaruretler alanında. Zaruretler alanında sabit olan şeylerde bunlar hakkında müçtehitler üzerinde çalışırlar, hükümler tayin ederler. Zararı, maslahatı nedir? Buna göre hükümler tayin edebilirler. Zaruretler bahsinde. Zaruretler bahsi neresi? İnşallah üzerinde konuşalım. Tekrardan hüccet olması noktasında tekrardan birkaç bir şey söylememiz gerekecek. İnşallah ta ki mesele tam olarak anlaşılmış olsun. Masalihul mursele üç kısma ayrılır. Ve hiye daruriyat vel hacat ve tahsiniyat. Zaruretler, hacetler ve tahsiniyatlar. Yani tahsiniyatlar güzel olan şeyler. Zaruretler muhakkak olması gereken, yokluğunda yani helakı gerektirecek olan şeyler. Bunlar zarurettir. Yani muhakkak insanlar açısından yapılması veya terk edilmesine ciddi bir zaruret vardır abi. Ciddi bir zaruret vardır. İkinci olarak el hacet. Hacetlere ihtiyaç vardır ama zaruret gibi değildir. Mesela zarurette yokluğu gerekiyorsa var olursa mesela ölümle sonuçlanabilir varlığı. Veya varlığı gerektiriyorsa yokluğu ölümle sonuçlanabilir veya helakla sonuçlanabilir veya ifsatla, büyük bir ifsatla sonuçlanabilir. Zaruridir onun var olması veya yok olması. Hacetlerde ona ihtiyaç vardır abiler. Ona ihtiyaç vardır. Mesela hacetlerle alakalı seferde orucun tutulmaması bir hacettir. Hacete binaen böyle bir maslahat vardır. Bundan dolayı seferde oruç tutmamak daha evladır.
Veya tahsiniyatlar da abi yapılmasına veya yapılmasına herhangi bir beis yoktur. Masalihul mursele cinsinden, üçüncü cinsten yapılmasına veya yapılmamasına bir şey yoktur. Yapılırsa güzeldir. Mesela yemek adabı kurallarına uymak, yemek kurallarına uymak, yeme içme adabına uymak. Yeme içme otururken nasıl oturmak, ondan sonra kişinin mesela kendi önünden yemesi, bunlara dikkat etmesi veya genel yemek kurallarına uyması, bunlar güzeldir. Tahsiniyat şeyindendir. Öyleyse masalihul mursele üç kısma ayrılır. Kuvvet derecesine göre zaruretler, hacetler, tahsiniyatlar. Yani tahsin olarak güzellik bakımından gelen şeyler. Zaruretler kendi içinde abi zaruretler 5 kısma ayrılır. Burada ondan bahsetti. Amir Behçet'in yazmış olduğundan bahsetti. Dedi ki evveluha, yani bunlar hepsi zaruretler kısmına girer abi. Eddin, dinin muhafazası. Fennefsi, nefsin muhafazası. Fennesil, neslin muhafazası. Fel akıl, aklın muhafazası. Femalun, malın muhafazası. Bunlar zaruriyetler kısmına girer. Abi dinin muhafaza edilmesi gerekir. Bunlar zaruriyetler kısmına girer. Şeriat dinin muhafaza edilmesini emretmiştir. Şeriat dini öne çıkarmış, dinin muhafaza edilmesi için insanlara birçok şey emretmiştir. Mesela dinin muhafaza edilmesi için riddet ahkamının uygulanması. Dinin muhafaza edilmesi, riddet ahkamının uygulanması dinin muhafazası içindir. İyiliğin emredilmesi, kötülükten nehyedilmesi dinin muhafazası içindir. Ondan sonra müellif dedi ki yani bu zaruretlerden ikincisi nefsin, nefsin muhafaza edilmesi. Şeriat nefsin muhafaza edilmesini ister. Şeriat yani dini ayrı bir yere koyar, zaruretler kısmına koyar. Bundan sonra nefsi ayrı bir yere koyar. Nefsin korunması, nefsin muhafaza edilmesi için şeriat şey emreder abiler. Kısas emreder. Nefsin muhafaza edilebilmesi için bir kimse bir canı haksız yere bir canı öldürmüşse karşılığını ister, kısası ister İslam şeriatı. Ondan sonra yani ikinci olarak, birinci olarak dinin muhafazasından sonra nefsin muhafaza edilmesi, üçüncü olarak neslin muhafaza edilmesi. Neslin muhafaza edilmesi için şeriat zinayı haram kılar. Kesinlikle zinayı meşru kılmaz. Ve zinanın olmuş olduğu zina varsa da şeriat bunun üzerine ahkamlar bina eder. Had ahkamlarını, mesela recmi veya kişinin dövülmesi ahkamlarını, hadlerini bir şey yapar ki ta ki nesil muhafaza edilmiş olsun. Bunun için zinayı haram kılmıştır. Fel akıl, aklın muhafazasını ister şeriat. Aklın muhafazası. Bunun için aklı örtecek, aklı zedeleyecek, aklın gitmesine sebep olacak şeylerden mutlak surette uzak durulmasını emreder şeriat. Mesela içkinin içilmesi veya aklı içki gibi, alkol gibi götüren şeylerin haram olması. Mesela uyuşturucu aklı götürmesinden, akla vermiş olduğu zarardan dolayı şeriat kesinlikle akla zarar verecek bir şeyin olmasına kesinlikle izin vermez. Mutlak surette bunları haram kılar. Aklı muhafaza etmek.
Beşinci olarak malı muhafaza etmek. Yani bakıyorsunuz şeriat malın muhafazası için ciddi ahkamlar tertip etmiş. Mesela hırsızın elinin kesilmesi. Ta ki insanların malı korunmuş olsun. Bundan dolayı insanların malı korunmuş olsun diye hırsızın elinin kesilmesini emretmiştir Allah Azze ve Celle. Bu beş madde abiler İslam şeriatında mutlak surette korunması gereken şeyler, muhafaza edilmesi gereken şeyler. Bunlarla alakalı çeşitli deliller elbette birçok konuyla alakalı birçok yerde bunların hepsiyle alakalı çeşitli deliller bunun dışında elbette var. Bunların şey olması abiler, zaruretleri, özellikle zaruretler bölümünde masalihul mursele hüccet midir değil midir? Hüccet midir değil midir? Bu bakımdan burada üzerinde konuşmamız daha yerinde olur diye zannediyorum. Masalihul mursele cumhurun ekseriyeti. Cumhurun ekseriyetinden kastetmiş olduğum şey bütün mezhep alimleri abiler. Yani dört mezhep buna dahildir ekseriyetle. Ama dört mezhebin içerisinden bazı alimler ikinci görüşe, yani onun hüccet olduğu görüşüne sahip olmuşlardır. Birinci görüşte olanlar veya onun hüccet olduğuyla alakalı konuşanlar demişler ki vakile muamele dedi ya müellif, yani bazıları dedi ki onlarla amel edilebilir, o hüccettir. Dediler ki mesela bu zaruretler bölümünde eğer insanın aklına, malına, canına, dinine, ırzına herhangi bir haleli getirebilecek bir durum söz konusuysa bunlar maslahatlar, zaruretler, masalihul mursele'de zaruretler konusunda değerlendirilir. Dolayısıyla böyle durumda da müçtehit bakar, konuyu inceler veya müçtehitler konuyu incelerler, buna göre bir hüküm tayin ederler. Yani yeni çıkmış meseleler vardır. O meseleler mesela aklı götürüyor veya nesle zarar veriyor veya nefse zarar veriyor veya akla zarar veriyor veya cana veya dine zarar veriyor. Bunlar hakkında şeyler yapılır. Haramdır veya mutlak vaciptir, yapılması gerekir gibi hükümler tayin edilebilir demişler. Bunlar yani bunun hüccet olmasıyla alakalı konuşmuşlar ama hüccet değildir diyenler ise demişler ki zaten zaruretlerle alakalı şeriat ya direkt naslara indirmiştir ya da işarette bulunmuştur. Ya da işarette bulunmuştur. Zaten biz bunu ya direkt naslarla biliyoruz ya da kıyas yapıyoruz. Mesela alkol aklı götürüyor. Akıl İslam şeriatının muteber kılmış olduğu, yani zararına, kesinlikle zararını istememiş olduğu, maslahatını istemiş olduğu, maslahatını muteber kılmış olduğu esaslardan bir tanesidir akıl. Alkol şeyi aklı götürüyor. Uyuşturucu hakkında bir şey söyleyebilmemiz için yani bunu masalihül mursele babında değerlendirmemize gerek yok. Kıyas bölümünde değerlendirebiliriz. Kıyas bölümünde, yani kıyas masalihül murseleden daha kuvvetli değil mi? Daha kuvvetli. Üzerine ittifak edilenlerden bir tanesi, delillerden bir tanesi kıyastır demiştik biz. Bunun için bu masalihül mursele babından değerlendirilmez. Kıyas babından değerlendirilebilir. Bunun için bazı alimler demişler ki bu hüccet değildir. Yani hüccet bununla kuvvetlendirilebilir ama asli hüccet olarak bu söylenilmez.
Bunun için masalihul mursele hüccet değildir. Bunlarla alakalı velev ki zaruriyetlerle alakalı birileri hüccettir demiş olsa bile şeriat zaten bunlarla alakalı direkt naslarda bulunmuş zaten. Veya direkt naslar yoksa onlara işaret eden naslar var. Veya kıyas yoluyla nas sabittir. Onunla alakalı gelen illet nas, o şeyin niçin haram olduğuna dair veya ne için yapılması gerektiğine dair illet de belirtilmişse kıyas yapılır. Bu durumda kıyasa başvurulur. Kıyas burada daha öncelikle kabul edilir. Delil kaynaklarından bir tanesidir Masalihul Mürsele'ye göre demişler. Allahu alem. Evveluha ad-dinu ihfazan fennefsu fenneslu fel'aklu femâlun hams. Bu beş şeyin muhafaza edilmesi gerekir. Tamam inşallah. Masalihul Mürsele demiş olduk bu dersimizde. Burada kalalım abi. Allah bize muvaffak kılsın bizleri. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.